Merhaba.
İşte bu ısı yani.
Toplam Toplam 105 kere öldüm.
Bekleteyim o zaman, yansın.
Evet. Yavaş.
Okey.
Yavaş. Ağır ağır ağır.
Lan duman çıkıyor.
Çıkacak çıkacak. Duman çıkacak.
Arkadaşlar,
Ay bu.
Elime
bugün yine oynuyoruz Cat Mario. Beni kanser etti oyun.
Elimi ıslak biraz.
Tamam. Arkadaşlar, oyun beni kanser etti. Çok sinir oldum. Bugün geçeceğim ulan. Ana.
Lan Eylül, senlik hazırcılık kimse yok. Daha Türk kahvesi yapamıyor. Bana saç yaptırıyor. Kendini Instagram'da.
Abi.
Benden de kadın korkuyor.
Abi, televizyonda kanal açmaya bile üşeniyor.
Bu şey 19'a basmak için 22'ye basıp sonra geri gelen tiplerden.
Büyük basıyor. Aşağı iniyorum.
Ha ha ha.
Lan lan.
Ne oldu? Huy. Abi. Okey. Nasıl? Abi, artık küfür etmemek için kendimi zor tutuyorum vallahi billahi. Arkadaşlar, bu oyun çok sinir ya.
Saç da
Oo, senin gibi oyna. Sen, ben senin gibi.
Anam alev atıyor. Lav oldu.
What? What?
Alev atıyor.
Baksana.
Üflesin mi?
Ağlayacağım.
Soğuk yaptı.
<laughs> Okey. Sen yüksel.
Anam. Saçımın bir yerini
Oyna senin gibi oyna, senin gibi oyna.
Hissediyor musun?
Ha. Ha.
Hissettin mi mesela bana? Anam.
What the
Lan düzleştirici yanacak. Biraz kapatak da soğusun. Eylül. Kapat şunu da soğusun lan.
Ay sen ciddi misin ya? Sen şaka mısın?
Lan lan iyi ya. Gel gel.
Fa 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 fa.
No. No. What the? What the?
Eylül yanıyor bak, alev aldı. Bizim bir üst komşu var. O kadar bir erkeği cinselleştiriyor ki. Ne bakıyorsun? Saçına fön çekiyor diyor. Öyle bir cinselleştiriyor ki erkekler saçına fön mü çeker diyor. O kadar cinsiyetçi.
Abi.
Erkekler sence saçına fön çekebilir mi?
Abicim çıldıracağım artık ya.
Erkekler sence saçına fön çekebilir mi? O da işte garip geliyor.
Hayır. Hayır.
Saçın uçlarını yapıyor.
Aa, sansür, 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 sansür.
Yan yan duman. Ha, yeter. Bu sefer de bana ağlama saçını.
Tamam abi sen öyle git. Ben şimdi nasıl yapacağım? What the...
Hadi git. Tekrar.
Orada adam var.
Oldu paşam.
Tara.
Lan saçını da mı
Tara saçını.
Gitti.
Ya Serhat.
Merak ettim onu.
Hiç ilgilenmiyorum.
Adam olana çok bile.
What?
Serhat hiç ilgilenmiyor.
What the hell?
Adam olana yeter bu ya.
Serhat hiç ilgilenmiyor.
Adam olana çok yeter. Ne yapacaksın saçını?
Ne yapabilirim?
Saçını düzleştirip ne yapacaksın? Millet kıvırcık yapıyor, bu düzleştirme peşinde. Kıvırcık yapayım mı saçını? İnternetten bir bak, bir de ver saçını.
Tamam sen git öldür onu.
Bak dur bir dakika. Şuradan yapayım yukarıdan. Ben seninki bir yerde tutamam. Bak Eylül şöyle yapıyor değil mi?
Abi bu oyunun yapımcısını bulacağım ben, bulacağım.
Şöyle yapıyor değil mi? Şöyle kapat. Şuradan. Şöyle dolayıp.
What the
Tamam, elim yandı. Al yetti.
Abi.
Adam bir indi. Yat aşağı.
Gene de yapabilirsin ha.
He?
Aferin yapabilirsin.
Düzleştireyim mi?
Çok yapamasan da yeter.
Ne sandın?
Tabii efendim.
Tecrüben var mı?
He?
Tecrüben var mı?
Neyi var mı?
Tecrüben var mı daha önce?
He, ben her gün saçlarımı düzleştiriyorum. Çok uzun saçlarım.
Af.
Hiç saçımı düzleştirmeden dışarı çıkmam.
Aynen ya.
Sokakta göreyim böyle saçını düzleştirmeden çıkan birisini boğasım gelir.
Kıskanıyor. He ya.
Saçını düzleştirmeden çıkılır mı hiç? Boğarım vallahi onu.
Hemen yapacağım.
Abi şu anda harbi ablamın söyledin ha.
Her çıktığında saçını mı düzleştiriyorsun cidden?
Hayır. Vallahi kaç gündür düzleştirmedim. Düzleştiriyorum aslında.
Ne yapacağım? Bir kere düzleştir, o seni 2 hafta götürür.
Hayır, bir hafta götürüyor. Bir hafta bile götürmez.
İdarelikli olmak lazım. 2 hafta götürür.
Oğlum hemen dalgalanıyor benim saç. 5 gün götürüyor.
Okey. Yeter. Yeter. Abi bu adam niye ölmüyor? Sen az önce dur kardeşim. A fa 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 You. Tamam gördüm. Hayır götürme onu. Götürme Allah. Sen bunu hak ettin.
Gün 213. Hala seviyeyi geçemedim ve bu oyun beni çıldırtıyor.
Vay canına. Anam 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 anam. Öldüm ya. Öldüm.
Bana vay canına dersen öyle olur.
Öldüm.
Vallahi Serhat yaparım.
Anam anam. Tablete dokundurma, ekranı çatlar başıma ağrıtır.
Yaparım vallahi. Yapıştırırım ha.
Ezber Çimen. Aga be, yıl 2020 Ezber Çimen. Devam ke. Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Ver az daha yapayım ver.
Dalga var mı gerçekten düzleştir.
Tabii efendim.
Şöyle al.
Azar azar ortadan bir alma. Bir yere al, bir yere ayır.
Lan. Ne oldu?
<laughs> Saçımı düzleştir.
Ya sil. Sil.
Aa!
Sil. Vura vura salak ederim bak seni. Zaten salaksın. Ultra salak olursun.
Bak vurma vallahi.
Ultra salak olursun.
Lan vallahi.
Lan vurma ayağıma geri zekalı. Ayağıma vurma geri zekalı. Ayağıma vurma.
Vurma.
Bu ayağıma vurma. Geri zekalı.
Vurma bak öldürürüm vurma.
Geri zekalı. Vurma bu ayağıma.
Öldürürüm vurma. Bak vurma Serhat.
Eylül sen bana Serhat diye bağırıyorsun, ben de sana Eylül diye bağırıyorum. İlayda. İlayda.
Hayır.
İlayda.
Biosuna İlayda yazan kızı
Hayır dur.
Ha?
Dilara, biosuna İlayda yazan kızı Dilara yazmış oku.
Aa shit, we gonna game. Aa shit, we gonna game.
Of şarkıcı ya. Şarkı söyledi ya.
Fuck.
Serhat. Saçımı ne zaman düzleştirmeye devam etmeliyiz?
Ben senin saçını mı düzleştirdim geri zekalı?
Yalan söyleme. Aa.
Ben senin saçını mı düzleştirdim?
Evet düzleştiriyordum.
Vay hayvan.
Hem de arkasından.
Seni. Fuck. What the?
Fa. Evet. Sizin fa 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 fa. Bu nereye gidiyor? Bu ne? Buluttan mı öleceğim ya şimdi? Hayır, hayır, en baştan başlatma. Oh, içim ferahladı vallahi billahi.
Ana adam burada pusuyor sanıyordum, gitmiş.
Ah!
Bella Bella.
Yeter ulan yeter.
La ve valla billah.
Öldür onu koçum. Aferin. Şimdi bana bol şans.
Lan PUBG oynayan birisi
Fa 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 fa. Arkadaşlar bu video bu kadar. Ben daha fazla çekmeyeceğim bu oyunda. Çünkü tableti öldüreceğim yoksa ha.